Roblox oynayacağız. Yanımda kim var?
Ben varım.
Mehmet var arkadaşlar. Tam tam iki yıldır çıkmadı önümüze.
Hadi.
Bir tane hiçbir videoda önümüze çıkmadı. Wi-Fi açayım da arkadaşlar, mobil verim çok çalışmıyor benim aslında.
Ya gel bizim internete bağlan.
Tamam, bağlanıyorum şu anda arkadaşlar internete. Videoyu durdurayım mı?
Bence dur.
Durdurayım. Evet arkadaşlar, girdik şu anda oyuna. Değil mi?
Aynen girdik.
Mehmet Mustafa e, peşimden gelsin lütfen.
Tam geliyor.
Evet arkadaşlar, bu Mehmet Mustafa.
Karakterim güzel olmuş mu?
Evet arkadaşlar, ama üstümüze birisi geldi.
Değiştireyim mi?
Yeşil olan Mehmet Mustafa değil şey. Bu Mehmet Mustafa arkadaşlar.
Gel, gel Deniz peşinden.
Geliyor, geliyorum. Geliyorum. Mesela bu Mehmet Mustafa şu anda. Peşinden gideyim.
Şimdi dans edelim daha şey.
Dans edelim. Arkadaşlar dans edeceğiz şu anda.
Bakın.
Ben de öyle dans ediyorum. Ama bu kim ya? Top.
Aynen top kafalı, ben de dans ediyorum.
Neyse. Mehmet Mustafa şu siyah olanı.
Şey, hangi oyun oynuyoruz bugün?
Wormy.
Evet, <laughs> normal oynuyoruz, gel.
Harita seçeceğiz birazdan bu arada.
Biliyorum.
Aa, join round yapsak mı ki? Ama
Yapalım, gir.
oyun bitecek ki yani birazdan.
Helikoptere kaçı.
Aa!
Bu ne bölüm? Yeni bölüm gelmiş. Ben bu bölüm bilmiyorum.
Ben de.
Hoş.
Geliyor.
<laughs> Hoş desem gider mi? O kaç o zaman?
Geliyor.
Var.
Ebe geliyor.
Ebe değil, war mu geliyor? Ben kaçtım.
Aa, port. Ben de kaçtım.
Allah'ım.
<laughs> üç, iki, bir, sıfır.
Gelin harita se
Bana böyle bir şey geldi.
harita seçelim.
Harita.
Gel bizim sevdiğimiz haritayı seçelim. Bölüm bir.
Birinci harita, arkadaşlar birinci bölüm bizim en sevdiğimiz haritadır.
Aynen.
Çok seviyoruz, çok eğlenceli. Umarım eve Mehmet Mustafa veya ben olmam.
Yani.
Ya da oluruz, bilmiyorum.
Aynen.
Artık bakacağız. Evet arkadaşlar, Mehmet Mustafa şimdi yanıma gelsin.
Bu bu bu.
Evet, şu anda biz bölüm biri seçiyoruz. Gördüğünüz gibi Mehmet Mustafa bu.
Eğlen benim.
Evet, me eğlen Mehmet Mustafa şu anda. Zıpla.
Zıpladım.
Tamam. <laughs> Yetişmedi. Oyunda bir daha yapalım da görmediler. Ha. Evet. Kime be?
Ee, aa yanlış harita gelmiş. Diğer harita.
Yani ben bu haritayı bilmiyorum ki.
Bizim sevdiğimiz harita.
Bu ne haritası?
Ben biliyorum. Ben biliyorum da.
Kime be ki? Ben anlamadım hala.
Ben de
Ya bu ne harita? Ben ebe değilmişim sen. Sen de değilsin. Tamam.
Ben
Abi bu ne harita? Ayşe ben böyle bir harita bilmiyorum. Sen biliyor musun?
yeni gelmiş.
Sen biliyor musun Mehmet?
Ben biliyorum.
Nereden biliyorum?
E, daha bugün oynadım bu oyunu.
Yeni mi gelmiş o zaman?
Aynen yeni gelmiş.
Bayağı mı yeni ya? Aa, saklanacak yer var vallahi ben.
Hmm. E ben bazadan girdim içeriye.
Aa, burası kapalı. Biz buradan çok kolay geçebiliriz ki.
Sen neredesin?
Ben bir yere saklandım da bilmiyorum ya.
Geliyorum. Ama bura, buranın amacı ne? Ne yapmamız gerekiyor?
Buzları meşalelere eritin bilmem ne bir şey. Aa, meşale buldum ben.
E ben yok ki meşale.
Bunları mı eriteceğiz yani?
Aynen meşaleyle buzları eriteceğiz herhalde.
E nerede buz? Aa, anlamadım valla. Ha!
Geyikler.
Geyikleri eriteceğiz. Gitti be. E nasıl yani?
E, eriyince gider korkak hayvan.
Anlamadım, bir şey gitti.
E Murder oturuyor burada.
Nasıl yani? Ben anlamadım, oyun amacı ne ya? Ben tam olarak anlamadım.
sekiz tane şey şeyleri eriteceğiz.
Sen biliyorsun değil mi bunu?
Geyikleri. Biliyorum da erimedi, bu gitti.
E işte ben de bunu erittim. E bu...
Tamam tamam. Tam böyle yapacakmışız. Meşaleleri söndüreceğiz bura. Buza sürterek anladım.
Hmm. Mehmet bak, bu Mehmet. Mehmet zıplar mısın?
Zıplıyorum.
Eğil.
Eğildim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu Mehmet Mustafa. Şu anda beraber gidiyoruz.
Gel meşale bulalım.
Biliyorsun değil mi? Bu haritayı biliyorsun değil mi? Biliyor musun?
Biliyorum meşale. Biliyorum.
Tam o zaman meşaleli. Ben bir tane buldum da Mehmet neredesin? Seni kaybettim. Arkadaşlar Mehmet'i kaybettik.
Buradayım.
Dışarı, çık dışarı çıkabilir misin ki önce Mehmet? Bak şimdi buradan Mehmet dışarıya çıkacak. Çık hadi. Çık.
Çıkıyorum yanlış taraftan.
Hayalet geliyor.
Allah geliyor, kaç Deniz.
Kaçıyor.
Çıktım.
Ha, tamam. Hı. Yanlış taraftan çıkmışsın.
Neyse ne yapalım.
Neyse buluşacağız biraz.
Aha gördüm seni.
Geliyor arkadaşlar Mehmet. Ner- nereden bilmiyorum ama bir yerden geliyor.
Allah ışın tabancası.
Hadi gel.
Neredesin?
Bir yerdeyim arkadaşlar. Mehmet bizi kaybet kaybolduk. Buluruz. Ah işte bu Mehmet.
Gel.
İşte bu Mehmet arkadaşlar.
Ha gördüler.
Ve şimdi gördüler gördüler.
Gördüler.
Biliyorsun değil mi bunu? <gasps> Bu ne?
Ha meşale bulacağız.
Ah hediye var bu. Biliyorsun değil mi?
Ya bir tane meşale kaldı, sonra kaçıyor.
Biliyorsun değil mi bu haritayı sen?
Biliyorum biliyorum.
Da burada saklan, böyle saklanabiliriz bu arada ya. Ya Kaçmak için Jen geyiği al. <gasps> O geyik görmüştük ya biz. Ona doğru gidelim.
Hadi kapıdaydı o.
Ya ben kaybettim. Aa, arkadaşlar galiba o geyiğe mi bineceğiz?
Aynen o gel. Gel gel burada.
Ha Mehmet burada. Yes.
Ben bindim.
Ben de bindim. Çok kolaymış oyun ya. Bu arada.
Aa ben burada.
Aa ben hala geyikteyim.
Ben de Allah ne oluyor?
<laughs> Ben <laughs> ne oluyor?
<laughs>
Ben neden aşağı? Çok komik bir şey yaşandı. Neyse evet arkadaşlar şimdi şey harita seçeceğiz birazdan bence.
Ama altı dakika beklememiz lazım.
Yok ya ama hepsi kaçar belki. Belki de de ölür ama.
Uy uy.
İzleyelim bence de. Birisi birisi şey almış bekliyor.
Oturmuş.
Modern tam Thomas Tomatos.
Sadece bu var oyunda.
Aynen. E kaçsın ya. Kaçamaz mı?
O kaçmak istemiyor herhalde.
Evet arkadaşlar şu anda Mehmet'in peşinden geliyorum. Bu arada şimdi biz şimdi bence ebe sen ol, ben olur, olur muyum?
Bilmiyorum.
Sence olur muyum ebe?
Olma ihtimalin yüzde sıfır.
Senin sen olur.
Benim olma yüzde beş.
Sen olur musun? Sen olur musun?
Olurum bence. Yüzde beş benim oranım.
Olur musun yani?
Olurum çünkü.
Yüzde beş, benimkisi yüzde bir bence. Seninkisi yüzde beş.
Aynen. Çünkü sen hep dün oldun. Hiç ben dün olamadım.
Aynen. Aynen. Yüzde, yüzde beş Mehmet, yüzde bir ben. Neyse arkadaşlar ama işler değişebilir.
Uy, uy.
Buraya çıkamıyoruz. Buraya gidebiliriz.
Uy, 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 uy.
Abi bu, bu çocuk hala... Aa iki kişi. İki kişi var.
Biri oyuna girmiş.
Aynen. E biz de girelim.
Ha, bu kafalı kişi.
Ya bunlar ne yapıyorlar ya? Bu televizyon var bu adamın üstünde ya. Oha.
Bak ben.
Ya bunlar Rusça konuşuyorlar arkadaşlar. Rusça konu. Bunun bunun kafasına ne oluyor arkadaşlar?
Ya bu ne abicim, altından altında göz yok.
Bu ne ya?
Bu ne ya?
Kafa mı bu ne? Bu ne be kafalı?
Ya top bu top. Gel dur babana koş. E biz kaçtık, diğerlerinin kaçmasını mı bekliyoruz?
Ay beklemeyelim bence de. Ya rengi al. Rengi ne ya bu? dokuz yüz param var bu arada. Mehmet'in iki yüz elli parası var. Mehmet harcadı aslında.
Harcadım.
Ben harcamadım. Ben bin olduğunda harcamayı düşünüyorum.
Sürpriz kutu açacağım.
Aç.
Bu çıksın.
Yok, bunu almayacağım. Bunu almayacağım.
Bakalım kaç bin kazanma almışlar. Birisi biz bana istek attı.
Bana kürek çıktı.
Aa bak sana da istek attı. Bana da istek attı.
Bunu kabul etme. Bu bizi rahatsız eden.
Ben kabul et. Ben kabul ettim ama ne yazık ki. Neyse olsun. Benim zaten iki yüz arkadaşım var. Ben daha kasamam. Neyse. Burada ebe ben olursam bence telefonları değiştirsek peki.
Değiştirelim.
Mehmet Ayşe geçen gün oynamıştık. Hep hiç Mehmet ebe olmadı. Hiç. Hiç hiç bir kez Mehmet.
Bak ne yapıyorum. Bana bir bakın.
<laughs> Aa bak birisi geldi. Ha, bu Hanzade değil mi? Yok değil mi?
Hanzade oldu.
Arkadaşımız arkadaşlar ama o gelmedi e, bizimle oynamaya gelmeyecek. Sonra. Ay bunlar çay içiyor orada ya. Çay içiyorlar.
Allah. Allah'ım çay kahve demleyeyim.
Ka Aa bak oyuna girmiş. Bak Miçata kaçmış. Abi bunlar ne yap? Yoruldum ya. İki dakika artık kalmış bile.
Ya ama onlar kay çay kay kay kahve içiyorlar orada.
Kaç. <laughs> Kaç.
Dedim dönmem.
Kahve içiyorlar yahu. Öldürelim keşke onları öldürebilsek Robux'tan. Robux'umuz var sonuçta.
Oğlum meşale almış otur. Heh. Bu ne yapıyor ya bu kız?
Robux.
Geldi yanıma.
Öpüşüyor musunuz siz onunla?
Yo o geliyor bana doğru. Bak sana da geliyor.
Bu da popoma doğru <laughs> geliyor. Bu kim arkadaşlar? Sizseniz.
Ben sürmeyeceğim. Al senin kafana kafana zıplayacağım.
<laughs> Anne.
Kız kaçıyor.
Ya peşimden geliyor bu kız.
E bu da girdi araya.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz siz öyle?
Konuşuyoruz.
<laughs> Deniz. Allah uçuyor.
Ne oluyor?
Allah. Deniz. <laughs>
<laughs>
Hadi bir dakika kaldı ya.
Eğleniyoruz şu anda.
Allah uçuyoruz. Ben uçuyorum bakın. Düştüm ama.
<laughs>
Allah.
Aa, aa, ay.
Ay.
Aa, nereye gitti kızlar ya?
Gel harita seçmeye.
Harita seçmeyi.
Bir harita seçelim.
Bir dakika kalmış zaten.
Buradan. Bunlar oturuyor kaçar.
Şu bölüm biri seçeceğiz. Burayı seçeceğiz. Bölüm biri seçeceğiz.
Yok, yerleri değişiyor.
Aa doğru, ben neyse. Ben burada kalacağım. Bakalım doğru bilmiş miyim? Mehmet, senin birisi senin kafana çıktı. Ayrıca ben de çıktım. Ah!
Hadi otuz saniye.
otuz saniye
Hadi bölüm bir çok zor. Zor olduğu için şey eğlenceli.
eğlenceli. Bunlar kolay çok. Hadi yirmi saniye kaldı.
Allah'ım. Bunlar hala oturmuş kaçar ve
Ya Bobby Stop altı kaçmış.
Aa, bu da kaçıyor ama anlamadım ki neden.
E neden şimdi kaçtılar? Sonra kaçamazlar mıydı be?
Yani
Arkadaşlar daha şimdi kaçtılar. Onlar daha önce kaçamazlar mıydı be? Onlar bizim gibi şey galiba dans ediyorlardı.
otur.
Ama çay içiyorlardı, çay.
Yok. Aynen, onların arkadaşları da ebe değildi.
Aynen çay içiyorlardı neden?
Biz dün Hanzade ebe olunca dans ediyorduk.
Evet biz e, arkadaşımız ebe olunca dans ediyoruz. Bölüm bir, bölüm bir bura.
Ha, bölüm,
Bölüm sekiz ne alaka ya? Bölüm bir tabii ki.
e, bölüm sekiz geç.
İşte o sıkıcı.
Hello diyor.
Ya birisi bölüm biri seçti.
Aa!
Ben anlam...
Uçtu kız. Beni oyuna al, alır inşallah.
Olmadı bence.
Sen sürünüyorsun.
Ha aldı aldı.
Dur.
Tamam. Kim ebe? Ha bu ebe.
Ben nerede? Ben sürüneceğim.
Ah diyorsun şu anda sen.
Aa diyorum. Ah mı diyorum.
Senin her şey Mehmet Mustafa daha önce girdiğinden dolayı her şey geri. Kim ebe? Tamam. Sen ebe değilsin. Tamam. O, o çocuk ebe.
Hadi bu, bu.
Çay içen çocuk ebe. <gasps> Aa şey buldum.
Ben de buldum jeneratör.
Jeneratör. Ay. Evet arkadaşlar jeneratör. Aa e, jeneratörleri açmamız gerekiyor şimdi. Üç tane tam çıktı. Evet.
Kırmızılara basıyoruz.
Aynen.
Bu açıldı.
Zor bir. Benimkisi uzun açıyor, açılıyor.
Biliyor mu bunlar da.
Aa telefon var benim yanımda.
Tamam.
Tele
Ama onu jeneratörleri açtıktan sonra.
Evet ama yine
Açtın mı sen?
evet bir üç tane açılmış. Ya
Gel gel. Ya daha beş tane açmak lazım.
telefon telefon var burada ama.
Tamam.
Dur bir belki de birisi. sekiz yüz doksan üç tamam.
Ama daha beş tane olunca sen orada dur. Ben iki tane daha açacağım hemen.
Tamam. İki tane aç sekiz yüz doksan üç telefon numarasını biliyorum artık. Aşağı birisi yoruma yazmış sekiz yüz doksan üç tamam. beş olsun sekiz yüz doksan üç diye yazın. Ben burada kalayım şimdilik o zaman.
Ha, sen orada kal.
Hadi.
Tamam dur bir.
sekiz yüz doksan üç.
Burada var bir tane onu
Ne oluyor?
Geliyor.
sekiz yüz doksan üç bak doğru. Yardım için sekiz yüz doksan üç lazım arkadaşlar.
Hadi hızlı ol, geliyor.
Silahın var ya.
Yardım et Deniz.
Tamam. dört oldu.
Yanımda bekliyor.
Gitsin.
Gel sen yine de yakınımda dur. Geliyor. Gitti gitti. Acil koş, canım gidiyor.
Tamam ben kayboldum.
Kurtardı biri beni.
Tamam sekiz yüz doksan üç. Geri gidiyorum yerime.
Aynen. Kurt.
Tamam sekiz yüz doksan üç yardım için telefon bul diyor. Yazıyorum sekiz yüz doksan üçü.
Yaz ben yanına geliyorum.
Tamam yazdım sekiz yüz doksan üç diye. Helikoptere doğru gidelim.
Ormandakine git.
Tamam ben şu anda zaten kırmızılı olanın yakınındakine gidiyorum. Ha Mehmet buldum seni.
Tabanca kaldı elimde.
Yakınımızda mı?
Gel buradan buradan. Bu helik o helikoptere değil. Bu helikoptere bu.
Buna ben gidiyorum, biniyorum buna bile.
Bin ona.
Geliyor. Tamam ben kaçtım.
Ben de kaçtım.
Mehmet sen de kaç. Tamam. Evet arkadaşlar oyun kolaydı ya bu, bu turluk. Aa bak bana o şey geldi, sana gel.
Arayanlar oluyor.
Arkadaşlar şey geldi. Az önce bir animasyon da ben öyle bir animasyon görmedim hayatımda. Çok enteresan. Bu arada sekiz yüz doksan üç yazdılar diye çok teşekkür ederiz. Yoksa bilmiyorduk.
Yok.
sekiz yüz yani sen sonra gördün mü? İyi ki yazmışlar sekiz yüz doksan üç diye.
Gel harita harita.
Harita. Tabii ki bölüm bir.
Hadi bölüm bölüm bir.
Bölüm beş.
Bur Hayır bölüm beş çok kötü.
Tamam bölüm bir, bölüm bir. Bölüm bir mi seçildi acaba?
Bölüm sekiz.
Ya bölüm beş seçildi. <laughs> Kime be?
Kötü değil.
Ben mi ebeyim?
Evet.
Ay.
Sen zıplayarak girdin.
Arkadaşlar ben ebeyim.
Beni yakalama.
Birkaç kişi vardı orada. Sadece ben. Tabii.
Bu ortadaki.
Yok yok.
Bu bölüm kolay.
Tamam. Tamam geldim ben. Aa, evet birisini gördüm şu anda. Silahı var adamın.
Zıpla, o tutturamaz.
Oh. Kurtarmam.
Ben çatıya girdim. Bug oldu bana Mehmet. <laughs> Sana bug oldu.
Heh, tamam bak güzel. Bir kız geliyor yardım işaretine doğru.
Tamam.
Burada. Televizyon kafa. Allah. Uçtu. Ben de tabanca geldi bana.
Öldürme bana, bir şey yapma.
Yapma.
Kaçtı ya. Abi kaçtı bunlar.
Ben burayı anlamadım. Bak bu harita çok kötüymüş değil mi? Ne yapacağımı bilmiyorum.
Yes. Sonunda yakaladım ya.
Beni bulamazsınız. Çünkü ben uçuyorum.
Hı hı.
Bak Deniz. Deniz. Senin arkanda. Bak ben uçuyorum orada.
Ya çok kişi, bir sürü kişi var burada.
Yardım gerekiyor mu?
Gerekiyor, onları yakalamam gerekiyor.
Hadi bir tane daha şey çözersem kaçıyoruz.
<laughs> Yine öldürdüm. Ha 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 ha.
Merhaba. Bana gelme. Ben.
Ay pardon. Ayşe Mehmet'i öldürmeyeceğim ben.
Gel dans edelim.
Yes, ikisini de öldürdüm. Sakın yardım etme.
Gel dans edelim.
Mehmet arkanda birisi var ya.
Yakala arkamdakine.
Yes, öl öldü tamam.
Bu bölümde ne yapacağımı anlamadım. O yüzden sadece boş boş geziniyorum. Yakala. Deniz en son otobüsün o.
Ya.
Deniz gel dans edelim.
Tamam, ben izin vermeyeceğim onların. Ya bug'da kaldım ben. Ya ben bug'da kaldım.
E ben binemem ki.
<laughs> Bug'da kaldım Mehmet. Ne yapacağım ben?
Ver ben süreceğim.
Ya ben <laughs> arkadaşlar ben <laughs> bug'da kaldım ya.
Ben gidiyorum o zaman.
Ya. Gitme.
Otobüs gitti. Beni uçurdun sen otobüsten. E ben görünme.
Ya kaçıyor kız. Ya. Neyse. Para verdi en azından. Vermedi arkadaşlar para ya.
Gel gel harita seçelim.
Tamam. Evet bu sefer sen ol bence Mehmet.
Aynen.
Ben olurum.
Ama oyun belirliyor. Ben mi belirliyorum?
Sen belirliyorsun. <laughs> Evet harita.
Bölüm bir onda değil. Bölüm bir. Ya bunda ya bunda.
Bakayım.
Ya bunda.
Bunda.
Bölüm bir o değil, bu bu.
Tamam tamam zaten o seçilecek bence de.
Deniz o bölüm çok kötü. Ah o bölüm seçildi.
Yo. Birinci.
Bak Deniz. Bak Deniz.
Kim bu arada, kim ebe?
Bak Deniz kötü bölüm.
Ya ben o bölümü seviyorum arkadaşlar. Kim ebe ki?
O zaman bu bölüm bilmiyorum, daha sabah eklendi.
Aa o, o ebe.
Kime be?
O kırmızılı adam ebe. O çay içen adam. <laughs> Mehmet neredesin?
Ben gidiyorum.
Ya oha yedi tane mi?
Evet Deniz, diğerlerinde hep yedi tane, sekiz tane.
İki tane bulmuşlar. Üç tane bulmuşlar.
E.
Dört tane bulmuşlar.
<laughs>
<laughs> Dört tane bulmuşlar. Kolay mı? Beş tane.
Bak şimdi
Altı. Ben buldum. E son bir tane kaldı.
ben
Çok kolay arkadaşlar.
e işte Deniz seni gördüm, geliyorum yanına.
Gel, ben bir şey görmüyorum. Vallahi kapkaranlık.
Ben bir tane daha bulacağım bir. Burada murderlar var.
Son bir tane kaldı.
Tamam. Kaçabiliriz kapa.
Tamam, bir portal bul. Ha, portalın nerede olduğunu hatırlıyorsun ya.
Ben buldum.
Evet, orada.
E bu bölüm çok kolay Deniz.
Bebelak işi ya.
Gel hava atalım, kaçma.
Ben kaçtım bile.
Ben hava atacağım, beni izle.
At sonra. O gelsin. Sen tam da o seni yakalarken şey yap ona.
Ha ha ha. Neredeymiş? Beni izlesene.
Bakayım kaç kişi kalmış? İki kişi kalmış. Sakın şey yapma, seni izliyorum.
Beni izle.
<laughs> Takla atıyorum. İki, üç kişi oldu abi, sen daha çıkma. Geliyor bak orada. <laughs> Dans ediyor. O da dans ediyor Mehmet. Şey de dans ediyor. Ebe de dans ediyor bak. Ebe de dans ediyor Mehmet.
Evet bak gördüm.
Aynen. Seni yakalamak istemiyorlar. Ayşe, Ebe galiba Mehmet'i yakalamak istemiyor.
Herhalde Hanzade var mı serverda?
Hamzade olabilir arkadaş. Arkadaşımız da yok.
Yok yok yok.
Sadece iki kişi var. Sadece Mehmet, sadece sen varsın.
Hanzade. Hanzade'yi çağırayım mı acaba?
Yok yok. Sonra çağırırız.
Geliyor.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bence bu kadar. Çünkü biraz uzun sürdü. Ve hepinize bay bay. Sen de bay bay.
Bay bay.
Bay bay.